Herkese merhaba, ben Ayşe TUĞ. Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Arkadaşım Sefa Pervanoğlu ile yaptığımız bitirme projemiz olan ağ içi mesajlaşma uygulamasını tanıtacağım bugün size. Uygulamamız iki kısımdan oluşmaktadır. Birincisi sunucu kısmı ve ikincisi istemci kısmıdır. Sunucu kısmında basit bir design var. İstemciden gelen istekleri cevaplayabilecek bir yapıda programlandı. Sunucumuzu start ediyoruz. Ee, sunucu adı, I P adresi, hangi porttan bağlandığı ve istemcilerin beklenildiği bilgileri ekranda gözüküyor. Ee, istemcilerden birini çalıştırdığımızda ise ilk başta giriş ekranı açılıyor. Burada kullanıcı adı ve şifre girilmesi zorunlu. Kullanıcı adı daha önce sunucu kısmında tanımlanmış isimlerden bir tanesini giriyorum. Burada da tüm kullanıcıların listesinin görüldüğü bir pencere ekranımıza geliyor. Veri tabanında kayıtlı olan bütün kullanıcılarımız burada gözüküyor ve sistemde açık, açık olup olmadıkları offline ve online yazılarıyla gözüküyor. Buradan offline olan bir kullanıcıya mesaj atalım önce. Merhaba Sefa diyelim. Mesajı buradan gönderdik. Ee, sohbet penceremizi kapatalım. Sefa'yı aktif edelim. Sefa kullanıcısını. Login olduğunda ekrana ilk e, kullanıcı aktif değilken, yani çevrim dışıyken ona mesaj geldiyse açılır açılmaz, kişi online olur olmaz ekranına o mesajlar tarih damgasıyla birlikte geliyor. Ee, Ayşe'den Sefa'ya mesaj, Sefa'dan Ayşe'ye mesaj gönderelim. Mesajını aldım Ayşe. Ee, burada gördüğünüz gibi mesajımız ekrana yazıldı ve Sefa'nın penceresi açılıyor. Sefa ve Ayşe sohbet penceresi. Böyle tekli mesajlar da gönderilebiliyor. Sefa kişisinden herkese mesaj gönderelim. Merhaba arkadaşlar. Bu bir toplu mesaj dediğimizde mesaj herkese gidiyor. Aktif olanların penceresi tabii ki öne geliyor. Aktif olmayan kullanıcıların ise mesajları veri tabanına kaydediliyor. Online olduklarında ekrana geliyor mesajları. Bunları kapatalım. Ee, Ayşe kullanıcısına bir de dosya göndermeyi deneyelim. Ne gönderelim?
E, dosya seçme penceresinden dosyamızı seçiyoruz. Send dediğimizde ise Sefa'dan Ayşe'ye dosya, dosya gitti. Ayşe'nin penceresinde ise diyor ki Sefa kişisinden dosya, bu dosya geliyor, kabul edilsin mi? Evet ya da hayır diyoruz. Burada hayır diyelim. Ee, dosyayı gönderen kişinin ekranında dosya isteği reddedildi ya da kabul edildi gibi bilgiler gözüküyor. Bu sefer de kabul edilsin. Nasıl kayıt yapılıyor ona bakalım. Kabul edelim. Dosyayı ben kabul ettiğim için e, kayıt ekranım açılıyor. Mesela şuraya bir yere kaydedelim. Gelen dosya alt save diyelim. Evet, dosyanın yüklenip yüklenmediği bilgisi de ekrana yazılıyor. Sefa kullanıcısı offline, Sefa kullanıcısını kapatalım. Ayşe kullanıcısını da kapatalım. Yeni bir kullanıcı açalım. Server'da da client'lerin çıkı, e, istemcilerin çıktığı bilgisi ekranında yazılıyor tabii ki. E, yeni bir kullanıcı çalıştıralım. Barış. Bakalım neler oluyor Barış'ta. Barış'a toplu bir mesaj gelmiş. Yine tarih damgasıyla birlikte çıkıyor bu mesajlar. Bu mesajlar iletildikten sonra veri tabanından belli bir süre sonra siliniyor. Çünkü veri tabanında fazla yer kaplıyor. Veri tabanımızın yapısına da şöyle bir kısaca bakmak istersek. Hmm. E, mesaj I D var, mesaj tip var, mesaj gönderen alanı var, mesaj içeriği alanı var, mesaj alıcı var, mesaj tarihi var, gönderildiği tarih ve mesaj all, yani çoklu mesaj mı, çoklu yayın mesaj mı, yoksa bir kişiden başka bir kişiye gönderilen mesaj mı olup olup olmadığını bildiren alanımız var. Bunlara göre işlemler yapılıyor. Projemiz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.